Sıfır araç satın alırken nelere dikkat edilmeli? Araç sahibi olmak hayatınıza konfor ve özgürlük katar. Ancak ilk kez araç alıyorsanız doğru tercih yapabilmek için bazı önemli noktaları göz önünde bulundurmalısınız. İşte karar sürecinde dikkate almanız gerekenler. İhtiyaçlarınızı belirleyin. Araç seçerken en önemli kriter kişisel ihtiyaçlarınıza uygun olup olmamasıdır. Günlük şehir içi kullanım mı, uzun yol mu yapacaksınız? Aile için geniş iç hacim mi gerekiyor yoksa yakıt tasarrufu mu önceliğiniz? Konfor, güvenlik, donanım ve bütçe gibi faktörleri belirleyerek seçim yapmalısınız. Araç özelliklerini araştırın. Beğendiğiniz araçların teknik özelliklerini inceleyin, motor gücü, şanzıman tipi, güvenlik donanımları ve teknolojik yenilikleri karşılaştırın. Yakıt türünü değerlendirin. Aracın yakıt tüketimi uzun vadede bütçenize doğrudan etki eder. Benzinli araçlar genellikle daha güçlü bir performans sunarken, dizel araçlar ise daha az yakıt tüketerek tasarruf sağlar. Vergi ve yıllık giderleri hesaplayın. Araç satın almak yalnızca peşinat veya kredi maliyetleriyle bitmez. Motor taşıtlar vergisi, sigorta, kasko, bakım, yakıt tüketimi, muayene ücretleri ve lastik değişimi gibi masrafları hesaplayarak bütçenizi oluşturmalısınız. Bu giderlerin yıllık toplamı araç sahibi olmanın gerçek maliyetini anlamanıza yardımcı olur. Yetkili servis ağına dikkat edin. Araç satın almadan önce markanın yetkili servis ağını araştırın. Yaşadığınız bölgede yeterli sayıda servis noktası olması bakım ve onarım süreçlerini kolaylaştırır. Geniş ve güvenilir bir servis ağı aracınızın uzun ömürlü olmasına da katkı sağlar. İkinci el değerini araştırın. Sıfır araç satın alırken uzun vadede ikinci el piyasasında düşünmelisiniz. Bazı modeller yüksek ikinci el değerini korurken bazıları zaman içerisinde değer kaybedebilir. Test sürüşü yapın. Son kararınızı vermeden önce mutlaka test sürüşü yapın. Direksiyon hissi, süspansiyon yapısı, yol tutuş ve fren tepkisi gibi detaylar aracın size uygun olup olmadığını anlamanızı sağlar. Sürüş deneyimi kağıt üzerindeki özelliklerden daha belirleyicidir. Sonuç olarak araç satın almak önemli bir yatırımdır ve doğru tercih yapmak için iyi bir araştırma süreci gerektirir. İhtiyaçlarınızı belirleyerek, bütçenizi hesaplayarak ve test sürüşü yaparak en doğru kararı verebilirsiniz. Unutmayın, bilinçli bir seçim uzun vadede hem konforunuzu hem memnuniyetinizi artırır. Bugün sizlere sıfır araç alırken dikkat edilmesi gerekenler hakkında bilgi vermeye çalıştık. Sizler de sıfır bir otomobil almak istiyorsanız Tanoto Fiat showroom'umuzu ziyaret edebilir, web sitemiz üzerinden test sürüş randevusu oluşturup Fiat modellerimizle test sürüşüne çıkabilirsiniz.